Cahiliye kadını alıyor, ona yepyeni bir kimlik giydiriyor. Burun kendi burnu değil, dudağı kendi dudağı değil, kulağı kendi kulağı değil, sesi kendi sesi değil, saçı kendi saçı değil, boyu kendi boyu değil. Sen zaten yoksun ki. Sen kalemle çizilmiş, birilerinin hevasına hizmet eden, birilerinin arzusunu uyandırmak için var edilmiş olan çizgi kahramanından başka bir şey değilsin. Çizgi kahramanından başka bir şey değilsin. Peki ne diyoruz ablalar? Diyoruz ki kadın imanı ve salih ameliyle, toplum için yapacağı yararlı işlerle, topluma yetiştireceği değerli mücadele şuuru olan çocuklar ve nesillerle ve kendisi bizzat mescitlerde ilim halkalarına katılarak, Müslümanlarla beraber cemaat namazını kılarak, akide esaslarına inanıp insanları bu akide esaslarına davet ederek, Allah yolunda fedakarlık yapılması gereken görev, sorumluluk alınması gereken bir alan varsa elini göğsüne vurup ben de buradayım, ben de Ayşe olarak, ben de Fatma olarak, ben de bu göreve talibim diyen imanı, salih ameli yapacağı faydalı işlerle biz kadının İslam'ın ona verdiği kimliğe kavuşabileceğine inanıyoruz. Müslüman kadının şahsiyeti dediğimizde de Müslüman kadının imani ve ahlaki özelliklerini kastediyoruz.